Can bacılarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben ne yapıyorum? Ee, mutfaktayım. Dolapta şey vardı, işkembeyle kuzunun bağırsakları vardı, kurbandan kalma. Onları çıkardım. İşkembeyi biraz e, Kaan'a yemeğini yapacağım. Biraz da çorba yapacağım. <laughs> Tostosun benim. Bu yana gel, görünmezsin.
Su alır mısın? Su ser. Hadi. Su sersene burada. Altında.
Beri çık. Sen de selam ver. Hoş geldiniz kanalımıza de. Basma yerlere. Refik çorap giymiyor can dostlar.
Acıtıyor çorap.
Acıtıyor diyor. Neler söylüyorum, neler yapıyorum, yine de çorap giy.
Evet, çok acıtıyor.
Çorap acıtır mı annem? Çorap giyersen ayakların sıcak olur. Hastalanmazsın.
Çorap, çorap. Acıtıyor benim ayaklarım çok.
Biraz e, buzluydu. Bunlar ben şey yaptım. Mikrodalgaya attım. Dur, elleme sen. Ellerini kokutma.
Okutma anne.
Muhabbet et hadi. Senden beni görmüyorlar ama. Refik Bey.
Anne, nene, nene.
Buzunu çözdürüyorum ki iyice yıkayayım diye bacıcanlar.
Öbür tane
Biz bunları yıkamıştık, temizlemiştik, koyduk ama ne, de, ne kadar da olsa terbiyesizlik yapma.
Anne, sen beni sevmiyorsun değil mi? Aa, annem, beni sevmiyor musun? Neden, neden, neden?
Yapma ama Refik.
Ki, ki, ki. Ben biraz bakalım olsam çağırırsan seni bir sefer giderim. Yaralıyorum. Sizi daha da olsa. Anneannem elimde kimse adamı. Alsana dedem size adam. Alsana desene. Alsana desene. Yasak.
Bağırma. Canımın içi.
Ben insanlar için yedim ki.
Nesi?
Kısım kısım. Kısım kısım. Ha?
Nesin sen?
Ben evladım. Kısım.
Evlat.
Kız. Evlat kız olur. Anne aşağı gidelim misin dedi.
Bunlar suda kalsın.
Ne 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 ci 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 konya mıcı mıcı.
Aslında
Asıl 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 asıl.
midem kaldırmıyor ama Kaan istedi diye yapıyorum acılar. O da yapamazsan yapma dedi gerçi de.
Aa, bu ne? Ne bu? Ne bu?
Hı?
Aa, çişim geldi. Beni aşağı gitmişim.
Yürü. Yürü. Dur ellerimi yıkayayım.
Ses verdi kısa.
Tuvaletten çıkınca yıka, tamam mı?
Zaten kısa. Ha?
Gel. Yürü. Bunları da yıkayayım.
Yavaş.
Evet, oradan ben kokuyu yiyorum valla. Açılamadan yaptık anne. Biliyoruz. Hadi sen karışıyor değil mi?
Hı?
Hadi sen karışıyor değil mi? Değil mi?
Evet, Aziz Allah ezan okunuyor.
Ben artık sana demeyeceğim. Çarptım bir hava.
Refik.
Ha. Ne oldu?
Düzgün konuş, içeri git yürü. Bunu herkes sevmeyebilir. Ee, biz çok seviyoruz. Ama e, biraz kokusundan, hamilelikten sanırım midem bulandı.
Evet. Ama ne yaptın bu adam içinde çok zor.
Bunları da haşlayacağım. Bacıcanlar doğrayacağım. Minik minik haşlayacağım düdüklüde. Ondan sonra kavuracağım. Ee, kimyon, karabiber, böyle baharatlarla kokoreç gibi yapacağım. Ben bunları dediğim gibi köyde e, izleyenler izlemiştir o videoları. Yıkamıştım, güzelce temizlemiştim. Ama dediğim gibi tekrardan yapıyorum.
Bacıcanlar, kanalıma eğer abone olmadan izliyorsanız, abone olursanız, e, beğeni yaparsanız, yorum yaparsanız çok sevinirim. Reklamları da atlamazsanız. E, özelden Instagram'dan çok yazan var. Merak edip böyle video var mı yok mu diye. Gerçekten çok yazan var. E, bunları yorumlarda da belirtirseniz bacıcanlar, kanalın yorumlarında belirtirseniz daha çok sevinirim, daha çok memnun olurum. Çünkü her yorum, her beğeni bizim için daha önemli. Keşfete düşüyor. Ee, böylelikle inşallah siz de yorumlarınızda belirtirseniz daha iyi olur bacıcanlar. Ben bunları güzelce yıkayayım. Ondan sonra tekrar geleyim. Videom çok uzun olmasın. <coughs> Biraz rahatsızım bacıcanlarım. Ee, nasıl rahatsızım? Çok yoruluyorum. Yaptığım hemen ufacık bir şeyden bile artık yoruluyorum. Bebeğimizin boyu biraz uzunmuş. O da e, diyagraf mı? Ne? Nefes şeyine dayanmış yani ayakları falan. O yüzden e, nefes almamda zorlanma var böyle. <coughs> Hemen yaptığım bir şeyden yoruluyorum. Konuşurken bile yoruluyorum. E, bazı belki ablalarımın dikkatini çekebilir. İşkembemi koydum haşlansın. Bu yüzden video atamıyorum bacılarım. Yani size içerik üretemiyorum. Video atamamamın sebebi bu. Sizlere içerik üretemiyorum. E, oturduğum yerden sohbet muhabbet edip de sizleri de sıkmak istemiyorum.
Böyle, bunu da böyle bir açıklayayım dedim bacıcanlarım. İnşallah e, şu Allah'ın izniyle doğumu atlattık mı bacınıza çok çok dua edin. Tek korkum o. Allah'ın izniyle sağ salim hem ben hem yavrum kurtuluruz. Evladıma ve kuşuma kavuşuruz. Babamıza kavuşuruz. Düdüklüm de kaynadı bacıcanlar. Onun sesini de sesime bastırmasın. Ben bunları yıkayayım. Çok güzel bir şekilde yıkamam lazım. Bir kere daha bu şekilde yıkayacağım. Ondan sonra tekrar onları da haşlamaya koyacağım. O zaman görüşürüz bacıcanlarım.
Baba kafayı soframı.
<laughs>
Böyle bana sarılır. Böyle sofrası. Siz istediğiniz böyle yapıyorsunuz değil mi anne?
Evet, evet.
Aslında bu iki senler şu an.
Ben şuraya oturabilir miyim?
Buraya mı? Oturmuş ama ben nereye oturacağım? Ben nereye oturacağım? Ben nereye oturacağım ama?
Refik'le böyle işte can bacılar. Yemek yapmak değil mi?
Ama ben nereye oturacağım peki?
Bu biraz çatlamış. Ona baktım. İşkembenin soğanını, biberini, sarımsağını doğrayayım, kavurayım.
Ben müsaade
Ondan sonra bir tane de şişe domatesi, çok az da
Bir tane şişe domatesle ben
çok az da salça,
çok fazla salça,
kimyon, karabiber,
limon, karabiber,
suyunu koyacağım, işkembesini koyacağım.
işkembe suyu koyacağım, işkembe suyu öyle koymuşlar.
Öyle kaynayacak bacıcanlar.
Ben canım bakıyor.
<laughs> Şimdi Refik'le böyleyiz. Bakalım bebek olunca ne olacak? Bebeğimizin adını da açıklayacağız, değil mi?
Evet anneciğim.
Onun için de video çekeceğiz sizlere.
Hı hı. Allah Allah, ben bunu nereye oturacağım?
Tamam, azıcık azıcık oturayım, kalkacağım hemen azıcık. beş dakika. Tamam.
Allah'ım anneciğim.
Neyse.
Bağırsakları yıkadım. Ondan sonra tuzla ovaladım. Güzelce içini dışına çevirdim. Bacıcanlar. Tuzla ovaladım güzelce. Öyle biraz sirkeli suda, sirkeli şeyde bekletiyorum. Biraz beklesin. Rabbim isteyen herkese evlat sahibi olmayı nasip etsin inşallah. Ama e, gerçekten benim çok zor geçiyor acılar. Kilo da olduğundan, yani bunu da inkar edemem. Ondan da oluyor. Sarımsağını, biberini, soğanını böyle doğradım. Sarımsağım iri bir diş doğradım. Böyle. Yağını koyayım. Yavaş yavaş kavrulsun. Ondan sonra sarımsaklarımı rendeleyeceğim. Ee, içine sirke, limon suyu, çorbamın e, içine koymak için, işkembe çorbamın içine koymak için. Onları da zaman zaman size göstereceğim. Sarımsağımı rendeledim. Şöyle biraz sirke, biraz da limon suyu. Bu burada çorbanın sosu için. Çorbama iki kaşık un kavuracağım. Ondan sonra suyunu, işkembenin suyunu süzeceğim. Biraz da çeşmeden kaynar su alacağım. Dökeceğim, kaynatacağım. İşkembeleri de doğrayıp içine koyacağım bacıcanlar. Onları da size gösteririm. Çorbama şöyle bir kaşık un atacağım. Hatta iki atayım. Ondan sonra soğanım, biberim kavruluyor işkembe yemeğim için.
Bilmiyor. Annem acaba nerede?
Unum da bitti.
Nerede kaldı?
Aylık market alışverişine çıkacağız bacıcanlar. Onu size çekerim. Ee, ay sonuna kadar aldığım her şey yetiyor. Ay geldi mi?
Yetmiyor.
Ee, hepsi <laughs> yavaş yavaş bitiyor. Onun için alışverişe de çıkacağız. Ee, Allah'ın izniyle babamız maaşını alsın.
Yetmiyor.
Onu da çekeceğim sizlere inşallah.
İnşallah. Bir saniye.
Soğanım biberim kavrulsun. Şimdi domatesini dökeceğim. Unum kavruluyor. O da kavrulsun. Yine görüşelim bacılar. Ee, yemeğimin, işkembe yemeğimin salçasını, domatesini kavurdum. Biberini, soğanını, sarımsağını kavurdum. Ee, şimdi biraz karabiber, biraz kimyon. Ondan sonra biraz kekik atacağım. İşkembem de haşlandı, çıkardım. Doğrayacağım minik minik. Ondan sonra bu bağırsaklarımı böyle yıkadım bacıcanlar. Bembeyaz, bak göstereyim size. Şöyle. Tenceremi tekrardan yıkamadım. Çalkaladım, koydum. Şöyle tuzunu atayım. Bunları da bir yarım saat haşlayayım.
Anlattı mı?
Evet.
Hadi.
Hadi.
Allah usamet.
Bismillahirrahmanirrahim.
İslami.
Kul huvallahu ehad.
Allah. Allah usamet. Kuvarat.
Allahu samet.
Allah usamet.
Lem yelit.
Ben onu okudum da ama o ne? Allah usamet.
Lem yelit.
Ne ya yapıyordum yani ha Allah usamet. Demirit.
Ve lem yulet.
Delemine.
Ve lem yekül lehu küfüven ehad.
Delemine. Yuhu.
Amin.
Amin. Allah sana kocaman dedi. Kıtır kıtır ekmek yapsın.
Allah'ım. Allah'ım sen bu duayı kocanın yemeğe gönder. Koca neresi anneanneme diyor.
Kıtır kıtır ekmek yapsın.
Ee, Refik dua ezberliyor artık yavaş yavaş, değil mi anneciğim?
Hı hı.
Ayetleri.
Epey şunlar.
Evet.
Ee,
İstiyorum ki şu ocağım hiç batmasın. Hiç kirlenmesin ama maalesef. Bir ocağımı yağını alayım kurumadan. İşkembemi doğradım. Yarısını yemeğe koydum. Yarısını da böyle çorbaya koyuyorum bacıcanlar. Suylarını atayım. İşkembenin baharatlarını da atayım. Kaynasınlar. Şöyle göstereyim size de. Şurada şöyle çorbam. Şurada da yemeğim. Şöyle. Dediğim gibi herkes sevmeyebilir. Zevkler, renkler, kimsenin mide sorunu, damak tadı tartışılmaz. Böyle bacılar. Daha sonra bağırsaklarımı kavururken görüşürüz.
Karım anne.
Bacıcanlar, çorbam böyle oldu. Ondan sonra bu da kokoreçim. Şu yemeğe bir şey yapsana. Bu da işkembe yemeğimiz. Kaşınla bir şey yap. Göster. Şöyle bacıcanlar. Herkesin damak tadına uymayabilir tabii ki. Biz severek yiyoruz. Salata yaptım. Turşu çıkardım. Göz hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza destek olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.